Su, şu şu. Şu şu.
Selam.
Şu şu ne demek?
Şuşu demek Şule'nin şeysi, sevgilisi.
Bu nasıl ses lan? Görünüşünle hiç durmuyor. Mo, Moğolistan'da dizilerdeki küçük kızlar. Şu şu demek, şu şu ne şey? Küçük şeyler gibisin lan Moğol dizilerindeki T R T birdeki küçük kızlar gibisin su getiren.
Ben Yumurcak T V'yim. Erkan teşekkür ederim.
Yumurcak T V mi? Burada <laughs> burası artı yirmi üç. Haberin olsun.
Ya ne olmuş?
Yumurcak T V çekmiyor burada. Gerçek sesini ortaya çıkar lan. Böyle bir ses çıkmaz senden. Gerçek sesinle konuş.
Gerçekten gerçek sesim.
Yalan konuşma.
Şu sesim yüzünden çok istiyorum zaten.
Yalan konuşma. Yalan konuşma.
Onur bari sen inan ya. <laughs>
A S B Dubai teşekkürler. Arapça müzik açacağım. Arap mı lan o herif gerçekten? Lan bu kim? A S oğlum adamın uçakta fotoğrafı var. Bir dakika şu şu bir saniye. A S D Dubai. Ee, dur bir dakika, bir tane şarkı vardı. Dur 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 dur. Ee, Arap destekçiyi almam lazım şu anda büyük yarışlar için. Şu şu bir saniye. Hoş geldin. Welcome. Welcome.
Aa, gavur mu geliyor? Aa,
Lan binlerim gitmiş.
benim binlerim var. Benimkiler gitmese bari.
Küçük kız sana yardımcı olamayacağım. Bekle, alacağım binini. Arkadaşlar benim binim niye gitti? Afet mi aldı? Afetten götü kurtardığımıza şükrediyorum. Northmont abi yavaş. Asi Dubai teşekkür ederim. Thank you very much. Suşu kendini tanıtır mısın?
Ben Ankara'da oturuyorum. yirmi bir yaşındayım. Hayatın başındayım.
Tamam sus sus. Bir şey söyleyeceğim. Sen sadece dur, tamam mı? Sesini kapatıyorum senin. Sen sadece dur. Tamam mı? İniyor böyle çünkü. Sen durduğun zaman güzel oluyor. Hiç konuşma. Böyle dur, biz daha çok keyif alacağız. Evet. İki kat arkadaşlar. Kafu! Kafu! Dubai! Vallahi çok iyi olmadı mı kız arkadaşlar susunca? Kızı keş ben seslendirsem daha iyi lan kızı. Asya Dubai yengeç! Vallahi yengeç iki katı uzmanısın be. Yengeç yaz kalp koy arkadaşlar. Arkadaşlar iki katı buyurun. <laughs> Arkadaşlar şu Arap'ın sayfasında bir sürü şey yazın. Onur Sermik ailesi falan. Northmont! <laughs> Northmont, Yengeç, Dubai, Rasyondayı.
Geldim işte dostum yüz.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Ağzında altın birbirini tutmuyor, yapma. Şu şu. Yok ben hayatta ağzıma öyle şeyler almam. Ee, heh, tamam hiç konuşma sen. Ben seni seslen...
Az, az kullanılmış.
Sus! Sus lan! Az kullanılmış. Northmont çok teşekkür ederim. Northmont sağ. Yürü! Yürü! Görüyorum kime attığını yukarıdan.
Ankara'da elli kere falan kullandım gerçekten.
Yürü! Yukarıdan görüyorum kime attığını. Yürü abi teşekkür ederim. Hoş geldin. Şu şu sen hangi ildesin?
Ankara'dayım.
Ankara'dasın. Çok güzel. Çocuktan al haberine hoş geldiniz gibi oluyor.
Geliyor musun hiç?
Ne?
Geliyor musun hiç?
Geliyorum. Ama çok sık gelemiyorum.
Seni Lalezar'a götüreyim mi? Çok elit bir mekan.
Nereye?
Lalezar.
Ne yapacağız orada?
Orası çok elit bir mekan. Çok seversin. Orada nını nını nınılar var.
Ben elit mekanları sevmiyorum. Sokak çocuğuyum. Elit mekan bana gelmez.
<laughs>
Şu tipe bakar mısın? Elit diye bir mekan uyuyor mu şu tipi Allah aşkına yani?
Beni almıyorlar oraya.
Arkadaşlar gol yazmayın, gol yazmayın.
Velim olarak gelir misin?
Ne?
Beni almıyorlar oraya. Velim olarak gelir misin?
Alarma! Asi Dubai sağ ol.
Hadi bye, iyi bak.
Şu şu e, haberleşiriz inşallah.
Tamam, kendine cici bak. Bye.
Hadi bye.